Bir genel başkan cumhurbaşkanı adayı olamaz. Partili bir cumhurbaşkanı olmaz. Aday olduğunda istifa etmesi lazım. Bu namus meselesidir. Benim namusum o kadar ucuz değil bilmem ne. Bir sürü bir sürü bir şey söyledi. E şimdi ben söylemeyeyim. O söylesin ne söylediğini. Dün akşam hatırlattılar ona. Evlere şenlik. Ya diyorum ya, ne dediğini de bilmiyor artık. Ve bu kişi Türkiye'yi yönetmeye kalkıyor. Yazık. Gençler bak. Sizin kafanızı karıştırmış olabilirler bilmem ne. Haklısınız. E, istemenin sonu yok. En iyisinden arabam olsun. İşte yurt dışında tatillere gideyim. Yattığım yerden maaş gelsin. Oyun konsollarım olsun. Muhtarlıklarda özel kalemlikler açılsın. Ben E L S yapayım, para kazanayım. Buralarda latife yapıyorum. Kemal Bey öyle söylüyor diye söylüyorum bunları. Tam eyvallah ya, bak bunun sonu yok. Ama bununla seni kandırıyor. Kulağına hoş geliyor. Her öğrenciye beş bin lira geri ödemesi olmayan burs. Ne güzel. Keşke yirmi beş bin lira verse. Nerede verilmiş, kim vermiş, kim görmüş? Dünya için söylüyorum. Yok öyle bir dünya. Ama kulağa hoş geliyor, isteriz. Özgürlük, ne özgürlüğü desen falan işte. Tayyip Erdoğan'ı eleştiremiyorsun. Nerede eleştiremiyorsun falan. Yok öyle bir şey. Küfür edemiyorsundur belki. Etme zaten. Kimseye etme. Ayıp. Dünyanın neresinde olursa olsun ayıp. Ettirmezler yani. Bak o boynuzlu protesto için. Neydi o? Amerika'da. Girdi senato binasına. Demokrasi falan değil mi? Nerede? Bir, bir, bir bakın. Nerede bu adamlar falan. Öyle bir şey yok. Kendilerinde en küçük bir hareketliliğe, Almanya'sı da öyle, İngiltere'si de öyle, Fransa'sı da öyle falan. Tahammülleri yok. Yok. Öyle, öyle bir özgürlük anlayışı yok. Adam çıkacak, Öcalan'a özgürlük isteyecek. Terör elebaşına. P K K'ya özgürlük isteyecek. Terör örgütüyle kol kola girecek falan. Buna müdahale edildiğinde de özgürlük yok falan diyecek. Yani böyle bir dünya yok yani. Yok, dünyanın hiçbir yerinde yok. Genç kardeşim. Şimdi neyse, anlatmaya çalıştığım şey şu. Siz lütfen şöyle bir sıyrılın ideolojik körlüklerinizden. Bir böyle bir yaslanın, bir izleyin bakayım ne diyor bu arkadaşlar ya. Ver bakalım şu aday, partili aday meselesini, bir de onu görelim hadi.
Bir partinin genel başkanı, cumhurbaşkanı adayı olmamalı. Bir partinin genel başkanı, cumhurbaşkanı adayı olursa, velev ki seçildi, nasıl gidecek namusu ve şerefi üzerine yemin edecek ben tarafsız olacağım diye? Benim namusum ve şerefim bu kadar ucuz mu?
Dur. Aday olmamalı diyor bak. Bir partinin genel başkanı, cumhurbaşkanı adayı olmamalı diyor. Velev ki seçildi. Şimdi bir daha başa al. İzleyicilerimizden ricam, hani çok böyle e, dikkatli dinlesinler. Başka bir şey söylüyor. Velev ki seçildi diyor. Nasıl gidecek namusu şerefi üzerine yemin edecek diyor. Daha ilerisini de söylüyor. Ama konu şöyle başlıyor. Bir partinin genel başkanı, bir partinin genel başkanı Cumhurbaşkanı adayı olmamalı diye başlıyor. Okuyalım.
Bir partinin genel başkanı, cumhurbaşkanı adayı olmamalı. Bir partinin genel başkanı, cumhurbaşkanı adayı olursa, velev ki seçildi, nasıl gidecek namusu ve şerefi üzerine yemin edecek ben tarafsız olacağım diye? Benim namusum ve şerefim bu kadar ucuz mu? Ben nasıl namusum ve şerefim üzerine tarih huzurunda ve büyük Türk milletinin önünde diyeceğim ki tarafsız davranacağım. Ya o zaman demezler mi kardeşim tarafsızsan sen nasıl falan partinin üyesisin? Ya bunun akılla mantıkla bağdaşır yönü var mı? Namus ve şeref kavramı bu toplum için, bu topraklar için, hepimiz için çok değerlidir. Bu kadar ucuzladığını, ucuzladığını emin olun anlamakta zorluk çekiyorum.
Daralıyor. Siz aday olduktan sonra yanlış bilmiyorsam C H P
Dur, dur. Şimdi bu önceki konuşması, eski konuşması, bu yeni. Bu konuşmada dün akşam Habertürk'te soracaklar. Şimdi kendisine eski konuşması duydunuz. Yani benim namusum, benim şerefim o kadar ucuz mu? Yani diyor ki Kemal Bey, bir kişi Cumhurbaşkanı, bir parti genel başkanı, Cumhurbaşkanı adayı olursa bu iş namussuzluktur, şerefsizliktir diyor. Ben böyle bir şey nasıl yapayım? Velev ki diyor seçilirsem ben nasıl namus ve şerefim üzerine yemin edebilirim diyor. Devam ediyor, bir sürü yine aynı minvalden söylüyor. Ve dün akşam kendisine, dün akşam kendisine işte o Habertürk ekranlarında yarım yamalak o soru soruldu. Başı itibariyle yarım yamalak o soru soruldu. Buradan ha, verelim şimdi.
genel C H P ile ilişkinizi kesecektiniz, yanlış mı hatırlıyorum? Adaylık yani netleştikten sonra.
Evet.
Yani partili Cumhurbaşkanlığı'nın eleştiriniz vardı.
Parti Cumhurbaşkanlığı tartışmasını soruyorum.
Evet.
Ne olacak?
Rozetinizi çıkaracağınızı düşünüyorum.
C H P'yi bırakacak mısınız?
E, o konuda karar aldık yine. E, altı lider bir karar alındı. Onu da
Bir dakika dur. Altı lider o konuda karar alamaz Sayın Kılıçdaroğlu. Siz bak geçmişte o cümleyi kurarken Cumhurbaşkanlığına aday olan genel başkanlara çaktırmadan namussuz ve şerefsiz demek için o cümleleri kurdunuz. Anlıyor musunuz sevgili dostlar? O cümleleri kurarken hedef gözeterek kuruyordu. Yani diyordu ki bir genel başkan Cumhurbaşkanı adayı olursa, partili bir genel başkan, yani partili bir isim Cumhurbaşkanı adayı olursa bu namussuzluktur, bu şerefsizliktir dedi. Açık açık. Ve benim, kendisi diyor, ve benim namusum şerefim o kadar ucuz mu diyordu. Şimdi burayı anladık. Gün geldi, Kemal Kılıçdaroğlu C H P Genel Başkanı olarak Cumhurbaşkanı adayı oldu. Ve kendisine soruyorlar. Ama siz geçmişte böyle böyle demiştiniz. Altı parti oturduk, karar aldık. Bak sen, ver şimdi.
paylaştık. E, güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçince e, partiyle ilişkimizi keseceğiz.
Geçtikten sonra keseceğim diyorsunuz.
Geçtikten sonra partiyle ilişkimizi keseceğiz.
Yani bu seçimden sonra da kesmeyeceksiniz. E, parlamenter sisteme bu altı liderin ortak kararı mı?
Güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçtikten sonra. Ortak kararı.
Ortak kararı.
Ortak kararı. Evet.
E,
Şimdi şu mu? Yani o eleştirilerim videonun ilk bölümündeki eleştiri, bu altı lideri kapsıyor artık. Biz altımız birden e, çirkinleştik mi diyorsunuz? Hani ben öyle söyleyeyim yani. Parlamenter sisteme geçtikten sonra Cumhurbaşkanı... La parlamenter sisteme geçince niye istifa ediyorsun o zaman ya? Parlamenter sisteme geçtin. Zaten bir şey yapmana gerek yok ondan sonra. Ne dediğini kendisi de bilmiyor. Ne dediğini kendisi de bilmiyor ama oradakiler de ya efendim bak bir yanlışlık olmasın. Siz böyle böyle demiştiniz. Parlamenter sisteme zaten geçemiyorsun. Geçme diye bir derdin yok. O genel başkanlar Cumhurbaşkanı yardımcısı olmak istiyor. Parlamentoda olmak istemiyorlar. Yani Ali Babacan'ından tutun, Temel Karamollaoğlu'ndan tutun, Ahmet Davutoğlu'ndan tutun, öbüründen tutun, berikinden tutun. Bunların hepsi milletvekili değil, Cumhurbaşkanı yardımcısı olmak istiyorlar. Parlamentoya bunların güveni yok. Gidip orada gruplarının başında milletvekili genel başkan olarak gruplarının başında bile yer almak istemiyorlar. Zaten Cumhurbaşkanı yardımcısı olduğunda partinin başında olmayacak. Olamaz zaten, öyle bir durum söz konusu olamaz. At yalanı, inanan inansın. Tamam. Yani böyle bir dünya. Full yalan, full yalan. Sürekli yalan. Bilmiyoruz. Terörle mücadele bilmem ne vesaire falan. Yani bir, bir takım yani sözler falan ama öyle, öyle bir şey, öyle bir dünya yok yani. Vizesiz. Yani böyle bir dünya yok. Bir de şimdi bir adamı olmadığı role büründürürsen, yani sürekli bir başkasının ceketini, başkasının kıyafetini giydirmeye kalkarsan işte o bir, bir sürü kıyafet altında ezilip kalıyor, boğuluyor yani, saçmalıyor, terlemeye başlıyor. Mücahit Kemal, Seyyid Kemal, Hafız Kemal, Hacı Kemal. Bir de bu unvanlar verilirken de saçmalıyorlar. Diyor ki Kemal Kılıçdaroğlu Kur'an'ı baştan sona diyor ezbere biliyor, hem de diyor ayetleriyle. Yani diyen zaten saçmalamış. Hacca gitti diyor bilmem ne. Ya git Seyit değilsin, Seyit değilsin ama hadi Seyit ol. Seyit olsa ne olur olmasa bunları konuştuk falan. Mücahit Kemal falan. Mücahit cihat, cihatçı. Hani bu C H P'ler geçmişte Erbakan'a Mücahit Erbakan diye slogan atıldığında e, cinleniyorlardı. Sarımsak görmüş vampir gibi. Mücahit demek cihatçı demek. İşte komutan, işte asker, ne falan. Yani bir sürü böyle onun üzerine vehmettikleri saplantılarını boca edip çemkiriyorlardı. Geçen çıktı bir hadis okuyor. Cennet işte kadınların ayakları altındadır. Kadınların. Ana ve kadın.
Farklı şeyler. Annelerin ayakları altındadır ve niyesi vardır. Konuşursunuz sabaha kadar o anne kavramı üzerinde. Atıyor, birisi söylüyor, aklına gelmiş oradan şey yapıyor. Erbakan'ın diyor bir sözü var diyor, hak gelecek batıl zail olacak falan. Halbuki ayet hak geldi batıl zail oldu. İşte zorlamasan Kemal Bey, zorlama, zorlama çünkü artık peygambere hakaret ediyorsun gaf olarak. Hakaret kastıyla yapmıyor ama yani gafları artık Hazreti Peygamber'e hakarete e, dönüştü. Yani gerek yok, kimse senden ayet, hadis falan beklemiyor. Ya da otur çalış, doğru düzgün çalış. Ayete, hadise doğru düzgün çalış. Yaz onu bir metne, falson olmasın yani. Verelim bir de onu.
Ama adalet aynı zamanda haksızlık karşısında susmamaktır.
Ama sizden
Sevgili Peygamberimiz haksızlık karşısında susan dilsiz şeytansa o bizim kitabımızda yok.
sizden
Haksızlık varsa üstüne yürüyecek.
Sevgili Peygamberimiz haksızlık karşısında susan dilsiz şeytansa yuh! Bak şunu tabii ki biliyorum. Hakaret kastıyla söylemiyor. Gaf. Dedim ya, ne dediğini bilmiyor. Özrü gerektirir. Yani ben o niyetle söylemedim e, falan demesi gerekir. Dememiş herhalde, bilmiyorum. Önemli değil. Tam oralara takmıyoruz. Takılmıyoruz, şey yapmıyoruz. Gerek yok Kemal Bey ya. Gerek yok. Yani alanın değil, işin değil. Yakışmıyor. Yani bu, bu jargon, bu literatür ağzına da yakışmıyor. Çünkü yok, geçmişte yok senin. Böyle bir literatürün yok yani. Gerek yok. Ya da devam et. Bana ne yani, ben işinize karışmış gibi olmayayım. Sakın ha, yanlış anlamayın lütfen. İstediğinizi konuşabilirsiniz. İstediğinizi söyleyebilirsiniz. Özgürsünüz ama şu Sırrı Sakık'ın artık Kemal Bey çıksın söylesin, kapalı kapılar arkasında konuştuklarımızı falan dediği şey, Sırrı Bey'e de bir çift sözüm var. Sırrı Bey sağır mısınız siz ya? Kemal Bey daha ne yapsın? Söylüyor işte. Söylemiyor mu? Demiyor mu? Artık Suriye'ye, Irak'a operasyon, terör operasyonu yapmayacağız demiyor mu? Diyor. E siz de istiyorsunuz. Tezkereye asla evet demeyeceğiz. Suriye'deki, Irak'taki birliklerimizi geri çekeceğiz demiyor mu? Diyor, açık açık söylüyor. Daha ne desin adam Sırrı Bey? Yapmayın Allah aşkına ya. Daha ne desin? Özerklik diyor, statü diyor. Siz de diyorsunuz. Kemal Bey daha ne desin? Ha başka bir şeyler de varsa galiba var. Siz onları kastediyorsunuz. Konuşmanızın içinde de geçiyor. H D P'li Sırrı Sakık. Ben o yeni sol, meni sol falan yani bu tiyatrolara e, uyacak değilim. elli tane parti ismi bilmem. H D P dediğimde siz anlıyorsunuz. H D P'li Sırrı Sakık, hem de milletvekili adayı çıktı.
Yenilir yutulur değil. P K K'nın taleplerini dile getirdi. P K K'nın talepleri konusunda Kemal Kılıçdaroğlu ile kapalı kapılar arkasında oturup konuşulduğunu ve anlaşıldığını söyledi. Ben söylemiyorum, birazdan göreceksiniz. Sırrı açıkladı. Yani SIRRI SAKIK açıkladı. Neyi? Sırları açıkladı. Başka? Kemal Bey diyor ki artık sen de çık, kalanını da söyle diyor. Yani bu işi faş edelim diyor. Verelim SIRRI SAKIK'ı hadi.
Herkese özgürlük, Öcalan dahil olmak üzere herkese özgürlük. Ya burada uzun süredir Öcalan üzerindeki bu fırtınayı görüyoruz. Sayın Öcalan'ın üzerindeki tecridi görüyoruz. Binlerce arkadaşımız içeride, on binlerce arkadaşımız sürgünde ve geri dönüş başlamalıdır. Cezaevinden, sürgünde, nerede olursa hayatın her alanında. Biz böyle bakıyoruz, böyle gidiyoruz. Kılıçdaroğlu'nun da Türkiye toplumuna çıkıp açık net olarak önümüzdeki dönem ne yapacağını kamuoyuyla paylaşmalıdır. Biz geldiğimizde içeride üç yüz elli bin mahkum var ve sürgünde olan arkadaşlarımız var. Bunların geri dönüşü için bir genel af düşünüyoruz. Biz önümüzdeki dönem bir genel affı masaya yatıracağız. Bunları bekliyoruz. Belediye başkanları cezaevinde ve dışarıda olanların da, içeride olanların da yerine kayyumlar atandı. Geldiğimiz gün ilk işimiz bu kayyumları oradan alacağız.
Bakın bu sözler, bu söylemler, bu eylemler H D P'ye oy veren H D P seçmeninin bile lehine işler değil arkadaşlar.